Sasa'da şöyle, burada zaten gördüğünüz gibi bir yukarı yönlü hareket şurada hangi gün? 21 Kasım'dan itibaren biraz yukarı yönlü bir hareket gördük. Onun altında tekrar bir satış geldi. Şurada ilk etapta burada nereyi takip edeceğiz? 50 günlük hareketli ortalama 4 lira seviyesi. Şimdi burada 4 lira seviyesinde zaten hareketli ortalamaların buradaki kesiştiğini, 13 ve 50 günlük hareketli ortalamanın kesiştiğini görebilirsiniz. Buralar önemli destek seviyesi. Zaten bu destekler genelde çalışıyor. Aşağı yönlü kırılırsa satışlar daha derinleşiyor. Burada ana desteğimiz zaten 3.64 seviyeler, 3.64-3.65 bandı. Ana desteğimiz ama ilk etapta kısadaki desteklerimiz 4 lira seviyeleri. Buraları takip edeceğiz. Yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta şurada gördüğümüz zirve 4.40'lı şeyler, fiyatlar. 4.40'ların üzerine atacağız. Sonrasında 100 günlük hareketli ortalamayı takip edeceğiz. 100 günlük hareketli ortalamanın da yani 4.5 liraların da üzerinde kalıcılık sağladığımızda biraz daha hani artık yükseliş trendini konuşuyor olabiliriz. Çünkü zaten burada devam etmesi halinde yukarı yönlü hareketlerin kısa vadede bir yükseliş trendinin başlangıcına işaret edebilir.